Kolu yapmak için de yine iki renge ihtiyacımız olacak. Yine tavşanın e, teninin rengini yaptığımız e, krem rengi e, ya da beyaz. E, bir de bluz rengini ben böyle e, yine sarımtırak e, bir renk olarak seçtim. Sizler de e, hani tavşan renginizi ve bluz rengini belirlediyseniz iki e, renk ipinizi hazırlayın. Şimdi tabii ki ilk evvela kola e, tavşanın rengiyle, yani tavşanın ten rengiyle, beyaz diyelim buna biz. Beyaz ile başlıyorum. Aslında tam beyaz değil bu. Biraz böyle ekru bir renk. Yine sihirli halkaya altı tane, önce bir sıkıştıralım. altı tane sık iğne yapalım. Ee, çapraz sık iğne yapacağız gene. Unutmayalım. Çünkü ben ben de unutuyorum. Elimiz diğerine gitti. Ona alıştık. dört, beş ve altı. Şimdi altı tane yaptım. Hemen işaretleyicimi koyuyorum. Ve ikinci sırada arttırmalar yapacağız. Her yuvaya çift batalım. Bakın. bir, iki yaptım. Yanındakine iki yapıyorum. dört oldu. Yanındakine yine iki yapıyorum. altı tane oldu. Yanındakine iki yapıyorum. sekiz oldu. Yanındakine iki yapıyorum. on oldu. Yanındakine iki yapıyorum. on iki oldu. Böylece ikinci sırayı da bitirmiş olacağız. Şimdi hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bir tek yaptım. Şimdi çift yaptım. Şimdi dört tane, bir, iki, üç, dört tane tek tek işledim. Bir tane arttırma yapıyorum ve sonra kalan ilmeklerimi, işaretleyicime kadar kalan ilmeklerimi e, tek tek batırıyorum. on dört tane sık iğne. Üçüncü sıramda on dört tane sık iğne oldu. Şimdi üç sıra arkadaşlar, şöyle işaretleyicimi de koyayım. E, bundan sonra üç sıra, üç sıra düz bir şekilde işleyelim.
üç sıra düz işledik. Şöyle şimdi renk değişikliği yapacağız. Artık e, bluzun rengi diyelim. Hangi renk yapacaksanız. Şimdi ne yapıyoruz? Renk değişikliği, değişikliği yaparken şöyle e, tığımızı ipi alıyoruz ama tamamlamıyoruz. Sonrasında diğer rengi alıyoruz ve diğer renkli hani ilmeği devam ediyoruz. Hani işlemek için. Sonra diğer rengi şöyle çektiğimiz zaman e, sıkıştırmış oluyoruz ve arkadan bir düğüm attım, atıyoruz. Yine e, bu rengi, yani şu krem rengini e, kesebiliriz. Çünkü bluz rengiyle devam edeceğiz. Tekrar aynı sistemi yapalım. Renk değiştirmede ne yapıyorduk? Şöyle ilmeğin arka lobundan tığımızla şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Şöyle arka lobtan alıyoruz. Çok sıkmadan ilmek kaydırma. Bütün sırayı bu şekilde yapalım. Şimdi tekrar e, normal yap, sık iğne işleyeceğiz ama gene arka lobtan. Arka loblardan e, çapraz sık iğnelerimizi şu şekilde işleyelim. Evet, bu şekilde şimdi e, yaptık. İlmek kaydırma şeklinde yaptık ama e, bu sırada da arka lobtan işliyoruz. Ama normal hani e, ilmek kaydırma değil. Şimdi bu sırayı da tamamladıktan sonra on iki sıra düz bir şekilde e, işleyelim. Şunun gibi yani bakın e, renk değişikliği yaptıktan sonra iki, dört, altı, sekiz, on toplamda on iki sıra işledim ve tıpkı ayakta gösterdiğim gibi tabii içini de dolduracağız. E, doldurmayı unutmayalım. Sadece üstten böyle iki üç sıra bir boşluk kalsın. Doldurmayın böyle şuraya kadar, ağzına kadar değil. Sonra iki ucunu birleştirip zaten ayakta kapatmayı göstermiştim. Bu şekilde yapın. Sonra dikmek için ipini uzun kesin. E, böylece e, kol, kol da bitmiş oluyor.
Böylece şöyle ayaklarını ve kollarını yaptık. Şimdi sıra kulakta. Kulak içinde e, yine iki tane renge ihtiyacımız olacak. E, bir e, tavşanın e, yaptığımız renk beyazımız lazım. Bir de e, tavşanın e, kulağının içi için pembe yapabilirsiniz veya şöyle bir açık benim e, bu ip, ipim vardı. E, şöyle kavun içi rengi dediğimiz böyle çok açık toz pembe ya da pudra pembesi dediğimiz bir renk. Ama sizler de e, yine herhangi bir e, pembe tonunu e, veya böyle açık e, işte yavru ağzı renkleri, o tarzda bir renk e, kullanabilirsiniz e, kulağın içinde. Şimdi ilk evvela ne yapıyoruz? Şu iç renginden başlayalım. Zincir çekerek başlayalım. on iki tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gerçekten bu ipler çok katlı olunca şöyle on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çektim. Şimdi birinciye değil ikinciye sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi onuncu zincire batırınca e, aynı zincirin içerisine iki, üç, üç ve dört ve dört. Gerçekten bu ipim e, markasını şu an unuttum da gerçekten çok katlı bir ip olduğu için. Şimdi e, on tane şu tarafı işleyeceğim. on tane, bir, iki, zincirin karşı tarafını, üç, dört, beş, ipi de bu arada şöyle beraber yürüteyim, yürüttüm. Kadar yeter. on tane e, zincirin sonuna kadar on tane sık iğnemi işledim. Şimdi bir zincir çekip geri dönüyorum ve tekrar bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi dört tane çift yapalım. Bir çift, iki çift, üç tane, üç çift yani arttırma ve dört çift. Yani e, şurada son zincirimize e, dört tane batmıştık. E, o dört tane ilmeğin içerisine dört e, tane arttırma yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar düz bir şekilde sık iğnelerimi işliyorum. on tane sık iğnemi işliyorum. Şu şekilde. Şimdi şu ipi önce keseyim de bir tane zincir çekip geri dönelim. Tekrar on tane sık iğne işleyelim. on tane işledim. Şimdi bir tek, bir çift. Yine burada bir tek bir arttırma dört kere yapalım. Bu bir, bir tek işliyorum, bir tane arttırma yapıyorum. Bu ikinci arttırma. Tekrar bir tek işliyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu üçüncü. Bir tek işliyorum, bir arttırma yapıyorum. Şimdi kalan ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine on tane işledim. Bir tane zincir çekiyorum. on tane sık iğnemi işliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi iki, e, iki tane yapıyorum. iki tane sık iğne, bir tane arttırma. Bu birinci arttırma. İki tane düz işliyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu üçüncü arttırma. Bir, iki tane yine düz işliyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu üçüncü arttırma. Yine iki tane tek tek işliyorum. Şuraya arttırma yapıyorum. Şu şekilde burada dört tane arttırma yaptım. Ee, ve kalan ilmeklerimi işliyorum. Burada herhalde son sıramdı. üç sıra, evet, burada burada ipi koparacağız. İpi kopardım. Bir zincir çekip e, ipi kopar, e, kesiyorum daha doğrusu. Şimdi aynısından, bunun aynısından şöyle ipi içine alalım. Hangi tarafa alalım? Burası arada kalacak. Şimdi bunun aynısından e, ama beyazını yapalım. Yani e, tavşanın asıl hani gövde renginden o diyelim. E, bir aynısını yapacağız. Yalnız bir fark olacak. E, bunu e, iki tek bir arttırma diye bitirdikten sonra bir sıra düz işleyeceksiniz beyazı. Aynısını yapacağız. Sadece bir sıra daha e, herhangi bir arttırma yapmadan bir sıra fazladan işleyip sonra iki parçayı böyle üst üste koyup hani sık iğnelerle e, birleştireceğiz. İstiyorsanız bir tane işleyelim böyle dediğim gibi, sonra birleştirmesini yaparız. Aynısından bir tane daha işledim. iki tane yaptım ama bunu bir sıra fazla işledim düz olarak. Şimdi iki parçayı şöyle birleştirelim. Şu şekilde. Şuradaki ipi keseyim.
Sık iğne yaparak e, bu iki part normal birleştirebiliriz. Çapraz almaya gerek yok bunda. Tabii bunu bir sıra daha fazla işlediğimiz için e, daha geniş duruyor ama zaten öyle olmasını istiyoruz. Şu şekilde e, iki tane kulağı diyelim birleştireceğiz. Her bir sık iğneden zaten batıyoruz. Bu şekilde e, buraya kadar devam edelim. Birleştirdim bu şekilde. Şimdi e, beyaz tarafı dışa gelecek şekilde bu pembe ya da yavru ağzı tarafı e, artık ne renkle işlediyseniz e, içe gelecek şekilde böyle ikiye katlıyorum ve sonra karşılıklı olarak e, uçlarını şu şekilde birleştiriyorum. Bir zincir çekip dikmek için e, ipi uzun kesip bitiriyoruz. Böylece gerçekten de minik parçalarımızı bitirdik. E, şimdi gövde e, ve kafa yapımı ve bunları birleştirmesi kaldı. Onları yapacağız.